Efendim ben böyle video çekip anlatayım. Yazıyla birbirimizi anlamayacağız. Bakın siz adayı ana tezgaha paralel değil de böyle dikine uzatmışsınız. Adanın mantığı nedir? Bakın ben size çok iyi anlatmaya çalışayım. Evye burada, ocak burada. Buradan dönüp sırt sırta çalışmanız lazım. Burada yıkadınız, döndünüz, burada pişirdiniz. Ada tamamen ana tezgaha paralel. Aynen buradaki gibi yapmanız lazım. Sizin uygulamada böyle paralel değil dikine uzandığı için ada, ocak burada kalmış. Ocak burada, evye orada. Yani dönüp buradan dolaşıp buraya gelmeniz lazım. Bir şeyler yıkayıp her taraf ıslanır. Yani yer kirlenir. Dönüp tekrar bu ocağa geleceksiniz. Yani düşünün, evye burada, döndünüz, yıkadınız, tekrar buraya geldiniz. Yani mantıksız olmuş, biliyor musunuz? Normalde böyle sırt sırta adanın birbirine paralel bakması lazım. Ana tezgahı.